Evet, en sevdiğim çalışmalardan biri yine çok büyük bir değişim, kişiye özel protez saç çalışması. Hoş geldiniz, isminizi söylemeyeceğim, gerek yok.
Hoş bulduk. Gerek yok.
Ee, nereden geliyorsunuz? Ona da gerek yok. Tamam, anlaşıldı. Ama saç açıklığınız gerçekten e, enteresan. Rengi de çok açık. Buraları fazla beyaz. Buradaki saçların yoğunluğu da biraz var. Bir de buradaki beyazlar biraz fazla.
Evet.
Şimdi bunların hepsine çeki düzen vereceğiz. Şimdi önceki sonraki hali çok bir arada çok büyük bir fark olacak.
İnşallah.
O zaman yaşımızı söyleyebiliriz herhalde.
Tabii. otuz dokuz.
otuz dokuz. Ama sarışınlığınız daha çok işe yarayacak bu yöntemde. Çünkü gerçekten daha başarılı oluyor. Neden protez saçı düşündük? Mesela ne sizi etkiledi daha çok? Bu, bu mesela otuz dokuz dediğinizde karşı taraftaki kişilerin inanmayışından dolayı olabilir mi biraz da?
Yani daha çok daha çok gösteriyorum aslında yani hani falan daha çok hani biraz daha yani ondan ziyade biraz da kompleksim var.
Var mı öyle bir şey? Ha, ondan değil mi? En büyük etken de bu. <laughs> O çok normal.
Saça <laughs> yani
Vallahi ben otuz iki senedir kullanıyorum.
evet.
Artık takipçilerim beni tanıyor. Bende kompleks, yani hele saçla ilgili kimse de yoktur diye düşünüyorum. Ee, alışmış olduğumuz bir duygu bu. Evet, kişiye özel kalıp alındı. Saçı ona göre yapıldı. Burada e, anlaşılmıyor. Çünkü fabrikadan böyle kıvrık geliyor. Bu kişiye özel çalışmadır. Birazdan e, sonraki halini göstereceğiz. Ya bu aynı kişi değil muhabbeti yapıyorlar. E, onu da artık insanların vicdanına bırakıyoruz. Biz insanların saçlarını değiştiriyoruz. Yüzlerini nasıl değiştireceğiz? E, bunu belirtmemdeki sebep böyle şeylere ihtiyacımızın olmayışı. Bana güvendiniz, geldiniz. Biraz da geç geldiniz. Yaramazlık yaptınız siz.
Aslında olabilir.
Bir ay falan mı geciktiniz değil mi?
Arada <laughs> aynen bir ay bir ay geciktik.
Zaten e, kişiye özel siparişte bekledik. Ama çok güzel bir çalışma yapacağım.
İnşallah.
Sizi gittiğiniz memleketinizde sizi e, yani arkadaşlarınıza karşı mahcup etmeyeceğim.
Size size güveniyoruz.
Biliyorlar mı uygulama yapacağınızı?
Çoğu kişi biliyor, evet.
Ha, öyle paylaştınız yani. Tamam. Şöyle bir tur atıyorum. Evet. Çalışmayı göstereceğiz. Ee, birazdan işlem bitince. E, kalıbı ters çevirdim. İsmi okunmasın diye. Bu kalıbın altında kalan bölge tıraşlanacak. Kişiye özel kalıptır. Ben ters çevirdim. Tıraşlanacak. Artık gerçi bunu bilmeyen kalmadı ama yine de izah edelim. İsteği üzere e, bu halini ön taraftan göstermiyoruz. Çünkü özel bir istektir. Mecbur değiliz göstermeye. Ama üstteki seyrek bölgeyi tıraşladık. Bu yeterli zaten. Ee, Birazdan saçlı halini ben de heyecanla gerçekten merak ediyorum nasıl olacağını. Çünkü aylardır beklediğimiz için çok iyi bir çalışma olacak inşallah.
Evet. İnşallah.
Tamam. Son halini bir turlayalım. Şöyle. Evet, kesimini yapacağız. Saçımızı yerleştirdik. Biraz e, dekolte renkler de var. Kesimden sonra daha hoş duracak. Şu anda bir şey belli değil ama en azından doğallığını göstermek istedim. Devam ediyoruz. Başarılı çalışma daha. Hadi bakalım, aynı kişi değil deyin. <laughs> Çok güzel oldu ya gerçekten. Evet, doğallığı böyle gösterelim. Şey, kendisini görmedi. Ee, onun için aynayı açacağız. Biraz da ben beklettim. Özür diliyorum. Ee, aynayı açalım. Bakalım nasıl bir tepki göreceğiz. Protez saçın alışma süresi var. Bu alışma süresi e, bazı kimseler aynayı açtığımız zaman hemen alışıyor. Bazı kimseler. Bazı kimseler de birkaç haftada, birkaç günde alışabiliyorlar. Mesela model olarak, görüntü olarak o kadar doğal bir görüntü ki önceki halinizle sonraki haliniz arasında yani bir jönlük var yani. Bunu biz görüyoruz ama sizin bunu görebilmeniz için bir sürece ihtiyaç var.